Evet arkadaşlar, bugün Elazığ Bingöl Karayolu 23. kilometrede bulunan Elmapınar köyündeyiz. Eski adıyla Ağınsı köyü. Burada bir amcamız kavun satıyor. Onun yanına gideceğiz, selam vereceğiz. Hacı amca merhaba, günaydınlar.
Merhaba, günaydın, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, nasılsınız?
Teşekkür ederim, siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Kavun satıyorsunuz galiba.
Evet, kavun satıyoruz.
Bu kavun hakkında bilgi almak istiyoruz. Bunun geçmişi nedir? Çok güzel gözüküyor bu arada.
Bunlar bizim köyün yüzyıllardır dedelerimizin, ecdadımızın ektiği kavunlardır. Bu kavunun eski ismi Mollaköy kavunu ama Mollaköy'ün alakası yoktur. Esas bizim köyün kavunlarıdır. Bu kavunlarımızın nesli tükenmek üzereydi. Yavaş yavaş biz bunların neslini çoğaltmak için tohum bulduk oradan buradan.
Ne güzel.
Getirdik, bu sene ektik, yetiştirdik. İnşallah bunu çoğaltacağız, daha da çoğaltacağız.
İnşallah. Evet arkadaşlar, şöyle göstereceğim. Maşallah ürünler tatlılıktan çatlamaya başlamış. İçi turuncu halde. Yolu düşen herkesi amcamız bekliyor.
Kavunlarımız çok güzeldir, çok tatlı.
Tadına ve aromasına güvenen amcamız Elazığ Bingöl Karayolu 23.
%100 organiktir.
kilometrede sizleri bekliyor inşallah.
Hiç kavunlarımızda katkı maddesi yoktur. Doğaldır. Çok güzeldir. Rengiyle, fiziğiyle çok şahanedir.